I think the girls with their nails done now. Girls with their
Selam arkadaşlar, kanalımıza, videomuza ve yeni seviyeye hoş geldiniz. Teşekkürlerle başlayalım. Kanalımıza abone olup videolarınızı beğenen, yorum yapan, yorum yapmayan, beğenmeyen, dislike atan veya izleyip abone olmayan herkese teşekkür ederiz. Herkesin bu kanala bir kere gelip ziyaret etmesi, videolara ucundan göz atması bile bize bir destektir. Bu yüzden bütün herkese teşekkür ediyorum. Abone olanlara da ayrı teşekkür ediyorum. Onların da bize desteği farklı. Yorum yapanlara da ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi istatistiklere geçelim arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar hem bir öz eleştiri yapacağız hem de istatistiklerimize bakacağız. Söyleyemedim daha. İstatistiklerimize bakacağız. Ne kadar seviye atlamışız, neler olmuş, nereden nerelere gelmişiz, ne kadar zamanda, onlardan bahsedeceğim. Bir de geçen videoda bahsetmeyi unuttuğum, söylemeyi unuttum. Bu seviyeleri neye göre belirleyip neye göre atlatıyoruz, onu anlatacağım. Daha önce bu seviye olayını bilmeyen arkadaşlar için sol üstte kartlara bir önceki videoyu ekleyeyim. Oradan arkadaşlar izleyebilirsiniz. Bir oyunun gerçeğe uyarlamış hali diyebiliriz kendimce. Şimdi şu telefonumu bir saniye sessiz alayım. Telefon çalarmalar, mesaj gelir. Kuşların sesi gelebilir bu arada. Muhabbet kuşlarımızın. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Şimdi arkadaşlar kısaca bu seviyeden tekrar bir bahsedeyim. Bir oyundan esinlendiğim, Android bir oyundan esinlendiğim, yayıncılık oyunundan esinlendiğim bir oyun. Ben de bunu gerçek hayatta kendimce uyarlamaya çalıştım. Bu seviye olayı bu. Şu an için biz ikinci seviyedeyiz. Birinci seviyeye sıfırdan başladık 100 aboneye kadar. 100 aboneden sonra işte bir sonraki seviyeye geçtik. Bunun da çarpan tablosunu ben bu sağ tarafta şu an şurada size özel fikirler falan yazıyor. Oraya koyarım. Oradaki tabloya göre arkadaşlar seviyeleri atlayacağız. Şimdi istatistiklerimize bakalım. vidIQ'dan kanalı inceleme başarılardan bakalım. Bize tabi bu yazılım YouTuber'lar için güzel bir yazılım olur. Hem burada nasıl söyleyeyim size, kanal içerikleri önerisiler de var. Önerileri de var, anlatamadım. İçerik önerileri de var. Buradan faydalanabilirsiniz. Ben de bazen bakıyorum. İşte ürün olmadan çekebileceğim videolar varsa onları çekiyorum burada. Şimdi 200 abone hedefine ulaş demiş. Bunu 6 Şubat'ta ulaşmışız. 223 abonedeyiz. Bizim bir sonraki seviye için 220 abone gerekiyordu. 224 abone var ama şu an burada 223 yazıyor. 90 bin görüntülenmenin üzerine çıkmışız. 95 bin görüntülenmeye ulaşmışız. 1.5K yani 1500 like almışız. Bu tabii ki şöyle, bu öz eleştirilerde geleceğim buraya. Bunu geçelim. 50 yükleme demiş. Onu yapmışız, başarmışız. Bir sonraki adım 75 yükleme, 75 tane video yüklememiz gerekiyormuş. Burada bir sonraki seviye için. 62 videomuz varmış şu anda. 3K izlenme saatine ulaş demiş.
3.2 3243 saat izlenmeye ulaşmışız. Zaten 4000 saate şurada çok az bir şey kalmış. Fakat burada takılıyoruz tabii ki. Yorumlar kısmında yine 250 yorumu geçmişiz. 300 yoruma doğru gidiyoruz. 300 yorumda burayı da halletmiş olacağız başarılarla. En yüksek performanslı aylar 30, yani bu ay, yani bu ay demişim pardon, Ocak ayı bizim için en güzel ay olmuş. En fazla aboneyi buradan kazanmışız. 37 abone olmuş. 19.300 görüntülenme varmış. Ocak ayında yine bayağı bir görüntülenme almışız. Yüklemeler Ekim ayında en çok videoyu Ekim ayında yüklemişler arkadaşlar. 11 video yüklemiş. Beğeniler konusunda da en çok beğeni yine Ekim ayında 240 beğeniyle yine orada almışız. En çok izlenmeyi de en çok izlenme saatinde 593 saatle Ocak ayında gerçekleştirmişiz. 54 yorumda yine Ocak ayında almışız. Bu da büyük ihtimalle arkadaşlar şurada kanal incelemeden bakacağım, göstereceğim size. En yüksek izlenme videomuzda 10K görüntülenmeye geçmiş. Poco X3 bir aylık kullanım videosu. Şuradaki Ocak ayındaki arkadaşlar artışımız bizim burada Dacia Spring var. Dacia Spring videosundan gelmiş olması lazım. Burada bakın kanal aboneler diyor. En çok aboneyi, en son aboneleri, yani en yüksek aboneyi burada Dacia Spring'den almışız son zamanlarda. Abone aydan aya mesela bu ay 31 abone, ondan önceki ay 34 abone, düşüşteyiz. İzlenen dakikalarda düşüşteyiz. Demek ki iyi kaliteli içerik üretemiyoruz. O eleştiride orada geleceğiz. Görüntülenmelerde de yine düşüş var. Burada da arkadaşlar izlenme süreleri vesaire vesaire var. Şimdi buraya geçtik. Burada çok fazla anlatacağım bir şey yok. Daha önceki videoda göstermiştim bunu. Şuradan size şeyi de göstereyim. Nerede o? Günlük fikirler. Bakın arkadaşlar günlük fikire bastığımızda burada sizin için içerik önerileri geliyor. BİM araç içi şişme yatak kutu açılımı ve kurulumu diye bir BİM'den yani böyle bir ürün almadık. Oyun oyna AVAX kazan Telecraft proje incelemesi diye böyle bir video. Günlük 3 tane size fikir üretiyor. Burada kaydedebiliyorsunuz. Bakın burada birkaç tane kaydettiğim var benim fikirlerden. Bunları belki çekerim diye. Çıkarılanlar da buradan da sildiklerim var. Buradan yenileye bastığınız zaman mesela burada Elektrik Royalty test sürüsü demiş. Yenileye bastığınız zaman bize buradan yenileyip gönderecek herhalde. Evet, istatistiklere de baktık. Bu kadardı. Bir de arkadaşlar hangi videodan kaç abone gelmiş, hangi videodan kaç abone kaybetmişiz bunları da gösteririm ama bunları bir sonraki seviyede göstereyim. 4. seviyede göstereyim size. Şimdi YouTube'un kendi analitiklerinden bakayım. Gelişmiş moddan arkadaşlar şurayı abonelik kaynağı durumuna bakalım. Bakın arkadaşlar en son 28 günde 35 abone kazanmışız, 7 abone kaybetmişiz. Burada biraz öz eleştiriye geçeyim. Hatta burada videoyu da parçalarım. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere ben bu işi amatör olarak başladım. İlk başta ufak çaplı işte BİM'den falan ürün aldım. Onlarla çektim. Sonra PC toplama sihirbazlarıyla başladım. Anlatım olarak, sunum olarak kaliteli bir sunum yapamadığım için, yani ben öyle düşünüyorum kendimce, yapamadığım için bir konuyu anlatırken o konunun birden dışına çıkıp tekrar aynı konuyu başa döndüğüm için sanırım burada beğeni ve yani izlenme almasına rağmen şuradan bakın, pardon buraya girmeyecektim ya, özür dilerim. Bakın yine bir konuya dağılıyorum. İçeriye Göstereyim. İzlenme sayısına geleyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şurada Dacia'da 5385 izlenme, yani görüntülenme veya izlenme. Bunlardan 52 tane beğeni almışız ama buradan gelen abone sayısı 10 veya 15. Benim düşüncem şu: izlenmesi yüksek olan videolarda, yani kısa videolar hariç, demek ki sunumu, anlatımı veya işte ne bileyim ürünü iyi inceleyip iyi analiz edip düzgün yapamadığım için ne kadar görüntülenme alsam da hem beğeni olarak hem de abone kazanımı olarak da düşük kalıyor. Mesela burada da aynı 6000 görüntülenme var ama yine 20-25 abone falan gelmiştir buradan da. Hatta şuradan yorumlar kısmına girip Analytics'e bakalım. Bakın 29 abone gösteriyor burada. Gördüğünüz üzere. Toplamda 29 abone kazanmışız bu videodan. Ama 5000 görüntülenmesi var. Yani bunun %10'u kadar bir abone geri dönüşü olsaydı 500 abone yapardı. Diğer bir video mesela. Burada Poco X3 Pro'nun 11.000 görüntülenmesi var. Aynı şekilde bunun da analizlerine bakayım. Bakın buradan da 46 abone gelmiş. Son 28 günde büyük ihtimalle bu da. Bunun da %10'a vurduğunuz zaman 1000 abone sadece buradan gelmiş olması gerekiyor. Tabii ki burada insanların tercihi de önemli. Hani herkes abone olmak istemiyor olabilir. Neyse arkadaşlar, bu da bu şekilde. Bu benim amatörlüğüm, anlatımdan kaynaklı olan bir sıkıntı. Bunun için biraz çalışmalar yapacağım. Şimdi son 1-2 videoda videoyu çekmeden önce metin hazırlıyorum. Bu metini çalışıp ona göre video çekmeye çalışacağım. Belki o zaman daha akıcı, daha güzel, daha iyi bir sunum yaparım. Belki daha çok beğeni ve abone sayısında da biraz daha artış olur diye düşünüyorum. Tabii ki burada siz değerli abonelerimizin yorumları da önemli. Burada yorumlar kısmında bana destek verirseniz ben de ona göre kendimi ne yönde geliştirmem gerektiğini bilirim. Olumlu veya olumsuz eleştirilerinizi bekliyorum arkadaşlar yorumlara. Şimdi burada buna da bahsetmiş olduk. Öz eleştirimizi de yapmış olduk. Biraz istatistiklerden de bahsettik. Şimdi abonelik seviye kısmından da bahsettim. Bahsetmediğim ne kaldı? Bakın burada çalışmadığım için, doğaçlama bir <laughs> video çektiğim için böyle bir sıkıntı oldu yine. Bir sonraki abone için gereken sayı 220 arkadaşlar. Abone seviyesini şu şekilde ayarladım. 100 abone çarpı 0.20, yani 100 abonenin %20'si artı bulunduğumuz abone sayısı. Mesela 100 abonedeydik. %20'si 20 abone artı 100 220 yaptı. Şimdi 220'nin %20'sini alacağız. Toplayacağız 220 ile. Üzerine de 200 ekleyeceğiz. Bir sonraki 3. seviyeyi, yani 4. seviyenin abone sayısını belirleyeceğiz. 400 460 falan olacak herhalde tahmini. Şu an tam hesaplayamadım ya da şöyle, ya da ben oraya tablo hazırlamıştım. O tabloyu şuraya ekleyeyim, oradan görürsünüz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videolarınızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizin yorumlarımız bizim kendimizi geliştirmemiz için şimdiden teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.